Herkese selamlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız? Çiğdem abla nasıl? Bakalım Çiğdem alaya. Çiğdem abla bize kahve yapacak. Nasılsın Çiğdem abla?
Teşekkür ederim, sağ ol. Şükür bugünlerimize. Allah'ım bugünlerimizi aratmasın.
Gün ışığı vuruyor. Karanlık oluyor. Gün ışığı vurduğu için. Kahvemizi koydu şimdi. Ocakta değil, sobada inşallah pişireceğiz.
Evet.
Gidiyoruz sobanın üstüne. Bardaklarımızı da alırız birazdan. Gidelim. Gidelim mi? Gidelim mi? Kaç kişilik yapıyorsun?
3 kişilik.
Bardaklarımızı da getir halası.
Evet.
Halaşı, halaşı. Babaannesi, halaşı. Bu çocuk hasta. Çorbası tasta. <laughs> Hasta yaptık.
Kahvemi.
Kara çıkmadı ama. Mehmet'in de yoğurdunu karıştırsana halası.
Evet. Ilımış gibi ama.
Ilımış mı? Yediririm şimdi. Sobanın üstünde balığı yaptık. İrmiği de yaptık. Yemeği de yaptık.
Niye sofrada öyle?
Bu sefer de kahve yapalım be. Olma mı?
Olur.
Olma mı babaannesi?
Öyle öyle. Abin geldi mi acaba?
Memoli'nin de beşini buraya taşıdık.
Pek ortası yok. Yavaş yavaş gelecek şimdi.
Gelmek üzere.
Hı hı.
Köpüğünü aldık, bardaklarımıza böldük.
Evet.
Mehmet Bey de yoğurdunu yedi. Tosidik.
Sobanın üstünde güzel olur ama.
İlk defa yapıyorum ben de, bilmiyorum ki.
Kahve. Güzel oluyor.
Ağır ağır pişti, güzel olur eminim ki.
Bu ne bu çorap? Abi çorabı ne yaptın sen? Bunu. Bunu. Bunu bunu. Bunu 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 bunu. Bunu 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 bunu. Bunu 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 bunu.
Gıdıklanıyor.
Bunu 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 bunu. Bunu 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 bunu.
Allah'ım ya Rabbim.
Bunu bunu bunu.
Oyuncağını da atmış.
Buya buya.
Melek melek.
Buya buya. Buya buya.
Günahsız tabii.
Evet.
O çocuk bunu ısıtacağım o çocuk. Geçecek.
Gelecek gibi çok az kaldı. Tokur tokur ses çıkıyor.
Kaşların çıkmış meydana.
Ondan mı geldi, bundan mı?
Bundan tokur tokur ses geliyor.
Kaşlarını yolalım, kaşların çıkmış
Dilimden.
İlk doğduğunda ne kaşı vardı ne kirpiği.
meydana.
Sapsarı hiç yoktu.
Kaşını yolalım, yolalım. Yolalım, yolalım.
Ama saçı çoktu.
Yolalım, yolalım. Yolalım, yolalım.
Saçları gürdü. Şimdi de tam tersi. Mehmet ne yapıyorsun oğlum? Oraya yenmez.
Kirpiklerini yolalım mı? Kaşlarını yolalım mı oğlum? Yok de.
Hani oyuncağın?
Şükür.
Evet.
Ay doğar aşar gider, kızlar Maraş'a gider.
Alabilirsin. Kabardı, kahve geldi. Alabilirsin Çiğdem ablacığım.
Hı.
Ay doğar aşar gider,
Servisini sen yap. Tamam.
Servisini ben yapayım.
kızlar bir elim yar koynunda, bir elim boşa gider. Havarda gelin ne diyor, söylüyor, söylemiyor.
Dökülüyor. Az.
Daha da neler bana ne diyor.
Oh, koktu mis gibi.
Havarda gelin ne diyor,
Ha, bir bardak fazla.
Olsun, üstüne koyar ekler içeriz. Eline sağlık, güzel oldu.
söylüyor, söylemiyor.
Olur olur. Buraya mı bırakayım?
Koy, ha, bırak, toplarız sonra.
Havarda gelin ne diyor.
Mis gibi kahve koktu buralar.
Silmeyiz değil mi burayı? El beziyle sileriz.
Yok, elimizi getiririz. Aha.
Karadır kaşların.
Afiyet olsun kızlar.
Buyurun hep beraber olsun inşallah.
Evet. Alabiliyorsunuz kahvelerinizi. Mis gibi kahve koktu buralar. Bu çocuk ne yapıyor? Ha? Sen ne? Sen ne? Sen ne yapıyorsun? Tabakları geldi. Buyurun alalım.
Hı.
Kaynar kaynar.
Tamam, bıyak. Elimi bıyak bıyak dedim sana, bıyak.
Kaynar hadi. Kaynar hadi.
Kaynar. Sen duman çıksın.
Ha, çıksın evet.
Elimi bıyak dedim sana, bıyak dedim.
Dumanı çıksın. Ben de alayım şöyle.
Hem de çok kaynar.
Güzel pişti ama.
Hı hı.
Ne? Sen mi içeceksin? Bismillahirrahmanirrahim.
Çok kaynar anne.
İçtiğin sıcak içilir. Soğuk soğuk bir şey içilmez. Yazın sıcakta içilir soğuk şey.
Allah. Dedesinin kafası aynı. Aynı dedesinin, amcasının kafası gibi.
Üzüm. Al. Buraya bırak istersen. Mehmet'in altına koy.
Dur şunu alayım. Aha, attı.
Memoli ya. Olmadı, olmadı.
Getir annesi mama. Getir Mehmet'e mama. Bisküvi. Bisküvi. Bak babaanne yiyor.
Armudun dibi kuyu, uyu sevdiğim uyu.
Al anneciğim.
Ne çabuk sarhoş oldun, içtiğinin üzüm suyu.
Mama. Mama. Şimdi o tarafını emecek emecek yere atacak. <laughs>
Sen de mi yiyorsun?
Öyle yapıyor.
Sen de mi yiyorsun lan? Sen de mi yiyorsun Mehmet?
O yemeden olur mu?
Olmaz.
Yoksa bize burada kahve içirir mi o? <laughs> Böyle rahat.
Olmaz, olmaz.
İçirmem anne diyor. İçirmem anne.
Hı.
Oh. Mis gibi. Sabah buz olmuştu her yer. Su almaya indim ya.
Hı. Yaptı bisküvi.
Aa, yere atmış.
Attı mı? Tamam hoş.
Orada.
Alırım ben. Hani karga? Çağır kargayı. Geldi mi karga? Gel. Gelmiyor bu karga. Niye gelmiyorsun karga? Gel bakalım pisiplere bakalım gel.
Pisi pisilere bakalım. Pisi pisiler gelmiş mi? He? Bakmış mı Memo'ya? Ah. Dün Hüma bunu sarmış bu dinozor oyuncağını.
Hmm.
Bebeğim diyor. 2,5 aylık oldu diyor. <laughs> Bak.
Bak bak Allah seni şerefsiz.
Dişleri de çıktı diyor. <laughs> Ey Allah'ım ya. Komik. İşte duyduğunu oyununa geçiriyor.
Hmm.
<laughs> Ne var falında? Dibine baktın. <laughs>
Baktım da.
Aman.
Falım fallanmış, halim hallanmış.
İyi iyi, çok sıcak değil Çiğdem abla, güzel.
Hı.
Kesene bereket.
Menzure ablanın kesesine bereket.
Kesenize bereket, ömrünüze bereket.
Kahve oradan ya.
Kahveye maviye dönüp bakmıyor hiç. Demek içiyormuş zamanında.
İçeride her gün. Balıkları kızartıyoruz, kızartıyoruz. Bizi izliyorlar. Dedim sizin orada da yaparız.
Hmm.
Sobası var ya babamın bahçede.
Ha.
Baban sana sobayı yakar diyor. Dedim ben yakarım artık, yakabiliyorum. <laughs> Ey Allah'ım.
Elimize sağlık. Ah.
Eline sağlık halacığım.
Hmm. Dolu dolu koymuyorum kahveyi. Ölçüp koyuyorum yani kaşıkla.
Güzel olmuş ama böyle.
Ha.
Çok beğendim.
Teşekkürler.
Afiyet olsun. Şey çok doldurunca da şey acı tadı oluyor.
Ağır geliyor o zaman değil mi telvesi?
Hmm.
Bu iyi olmuş. Dün de çok beğendim. Bu da güzel oldu.
Dünkü mü güzel bugünkü mü?
Dünkü de güzel, bu da aynı ayarda. Güzel oldu.
Ha.
İyi oldu, iyi oldu. Macit. Macit neredesin?
Bugün ne pişirdiniz?
Hiç bilmiyorum ben.
Bugün ne? Geç, aa, adam gelmedi bugün. Sütçü.
Anne, çok düştü.
Yollar kapalıdır, köy yolları.
Ama onun sesi
Hmm.
Ay, ayağın yanında kaşınma var Allah'ım.
o geldi seni çağırıyor.
Okula da gitmemiş demek.
Ranzanın üstüne çıkmış, orada izliyor. Ama orası sıcak.
Hmm.
Buranın sıcaklığı direkt oraya üste gidiyor.
Aha. O işini biliyor o.
<laughs> Ayağını ayağını soymuş gene.
No. <laughs>
Çorapla alıp veremediği var kızın ya. Bir de senin gibi yapıyor bazen yarım.
Bak bak.
Senden görmüş. <laughs> Allah'ım. Ya Rabbi. Çok şükür.
Daim.
Adamı çorbasız bırakmıyor.
İyi. O yoğurtlu bisküviyi de beğendi. Maşallah, subhanallah. Ama beğenmediği şeyi de yemiyor ama.
İyi ki almışsın anne sen bisküvi. Hmm.
Ağzını kapıyor.
Alacağım dedin ya, pahalı dedin. 10 lira vardı bende, getirmiştin sigara paranın üstü.
Olsun, marketten dörtlü oluyor. O daha ekonomik.
Hmm.
Unutmazsak artık. Kızlara hep öyle aldım.
Hmm.
Büyük paket. Çık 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 çık. Şimdi ne kadar bilmiyorum da.
Emin ol yarı fiyatınadır yani bakkalda.
Bak ben markette çalışırken 15.90 falan da o dörtlü kutular. Şimdi o bir paketi de 10 lira bakkalda. Ne kadar şey enflasyon mu deniyor buna, ne deniyorsa artık <laughs> yükselmiş yani.
Hmm.
Niye öyle oluyor bilmiyorum. Bak dörtlü ha, dörtlü.
Anne bir şey diyeceğim.
Bir paketin içinde dört tane var. 15.90 16.90'dı.
Bitmedi. Ben bula bula yaptım.
Aferin sana. He. Şuna bakın hele. Halaya ver artık. Aferin sana.
Şarjı var mı bak.
Gel.
Ben oynamayacağım.
Daha yeter artık da.
26 tane kalmış.
Babaannesinin kızı bu.
İyi.
Hmm. Neredesin? Gel.
Bak.
Lan yani.
Dalış yaptı.
Abla gelmiş.
Balım. Anne sen mantı dedin.
Efendim.
Ben de sabah sonra beni uyandı.
Hı. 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 Hı.
Mantı da dedim, çikolata alalım.
Hı hı.
Ablama hiçbir şey, ablama benim şey alalım.
Hı.
Bana ailen alalım.
Sana ne? Sana ayran. Ablana?
Süt.
Sabah her yer buz oluyor biliyor musun? Kaya kaya gideriz. Karlar yağdı ya şimdi.
Hayır.
Karlar
Hayır, tarla elince dedim.
eriyor ya, sonra suyunu bırakıyor işte. O sular buz oluyor. Sabah görmedin mi? Sarkıtlar vardı böyle buz sarkıt. Koca koca olurdu anne. Böyle.
Hmm.
Çatıların kenarında.
Aha öyle oluyordu.
Şimdi öyle çok soğuk yok ya.
Aynen. O kadar olur mu?
Tedbir almak lazım yani.
Tabii tekbiri al, takdiri Allah'a bırak.
Teyzem bu hafta gelmez. Şey geleceğim dedi ya.
Öbür hafta gelecek o öbür cuma.
Ha, bu önümüzdeki değil.
Bu hafta bitecek.
Bu birinci hafta. Ha, haftaya. Ha, bu birinci hafta. Evet, tatilin birinci haftasındayız ha.
Ha.
Bu hafta kalori saatte gelir mi bilmiyorum.
Anne beni bulsana.
Pazar günü, cumartesi ya da.
İşi olmazsa.
Hı.
Hatice'nin derdi yok mu ya? Herkesin kendine göre sorunu var.
Keyif yeter. Daha sonra görüşürüz.
Aynen.
Çiğdem ablamın odasından manzaramız. Karlar eriyor ama yavaş yavaş gidiyor.
Evet.
Geçen akşam resim çekildik buradan. Çok güzel çıktı. Karlarla beraber. Mehmet'i beşiğine attım. Az biraz orada oyalansın.
Hı hı.
Kahvemizi içtik. Sen kaçtın hemen buraya. <laughs> Dedim Çiğdem ablamın yanına gideyim. Çiğdem ablamın yanına geliyorum çünkü en sessiz oda burası. <laughs> Kafa dinlemelik. Vallahi. Manzaran da o biçim yani.
Yok, ben kafa dinleme şey değil de şey filan yapıyor.
Arada dumanlanma odası.
<laughs>
Arada uzanma odası tabii. Ama benim için kafa dinleme Çiğdem abla.
Hmm.
Çocuklardan sessiz sessiz buraya kaçıyorum. <laughs> Senin yanına.
Hmm.
Geçen akşam çayımı alıp geldim. Peşime Nisa geliyor. Git dedim ya. <laughs> Aha bak şimdi de. Bak. Rahat bırakmıyor bunlar. <laughs> Küçükler. Nasılsın? Mutlu musun? Keyfin halin nasıl?
İyiyim Allah'a şükür. Allah'a şükür.
Sağlığın nasıl? Genel olarak seni merak edenler var da.
Sağlığım iyi. İyi Allah'a şükür.
Yani şimdi <clears throat> bir de yaz olduğu için Hümacığım bura biraz serin. Anneciğim.
O zaman da var mısın?
Camı kapatacağız da sen içeri git, geliyoruz biz şimdi. Şimdi kış ya, sürekli dışarı çıkamıyoruz aslında.
Hmm.
Yaz olsa çıkardık.
Edacığım, sen bir şey yapamam mısın?
Ne gibi?
Markete Ne vermişsin?
Markete beraber inelim mi? Mehmet uyutup.
Ben de.
Var mısın yok musun? Var mısın yok musun? Neyse düşünürüz. Seni yormak istemiyorum.
Yok, yorgunluktan değil de şimdi oralar buz tuttuysa hani
Kork.
Anne, anne ben de varım.
yollar filan.
Bu sabah vardı bence, şimdi erimiştir.
Ben de varım. Ben de varım.
Bakarız. Mehmet'e de bakayım. Durursa iner gelirim tabii ki. Neden olmasın. <laughs>
Ben şey yaparım onu, uyuturum ben. Uykusu vardı ya.
Ya Allah razı olsun Çiğdem abla. Zaten beraber büyütüyoruz seninle vallahi. Annem olsun, sen olsun, her zaman yardımcı oluyorsunuz.
Annem ben.
Bu kız.
Hüma da bakıyor, Nisa da bakıyor canım.
Allah Allah. <laughs> Ne oldun sen?
Sen öyle nasıl didden? Giderken.
Ne?
Boyalarla.
Boyamış yüzünü. <laughs> Şimdi Mehmet'le ilgileneyim.
Bir şey olmaz.
Bakarız o işlere. Market işi kolay.
Hı hı.
Afiyet olsun Mehmet Efendi.
Evet.
Mehmet Efendi.
Al, al. Teşekkürler.
Nasılsınız efendim? Ne yapıyorsunuz efendim?
İyiyiz be, yemeğe çalışıyoruz biz, yemek yemeye.
Yemek yiyoruz.
Biz yemek yemeye çalışıyoruz ya.
Ben
Ne?
ister misin şeker satışı?
Ay. Ay. Am.
Menümüzde ne var bugün?
Am.
Bulgur.
Am. Menümüzde bugün yoğurt çorbası var.
Evet. Bu GAZİANTEP usulü mantı diye geçiyormuş anne.
Evet. Evet. Ama benim hoşuma gitti. Beğendim ben.
Evet, geçen...
Ben beğendim.
Evet. Güzeldi. Şiş var kızım orada.
Beğendim ben.
<laughs> Nisa Hüma. Arkada şiş var. Örgü var.
Ben beğendim.
Ben de beğendim.
Gel sana bir şey vereceğim.
Güzel olmuştu. Şimdi biz de deneyeceğiz.
Ben sana güzel bir şey.
Neşe arkadaşa gittiğimizde Gaziantep'li onlar bize Gaziantep usulü mantı yemeği yaptı. Onlar ana yemek
Ben
Ay.
olarak da onu yapıyorlarmış bazen.
Evet, evet ama güzel.
Biz çorba niyetine yapacağız bugün. Evet, ham.
Bakayım. Bakayım. <laughs> Hey. Hey. Hey.
Mehmet'e de bisküvili yoğurt hazırladım. Onu yiyor şimdi.
Ay. Ham. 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 Al. Al.
hiçbir şeyden oynamadım.
Ha. Ha. Alo. Ham yap, ham yap. Al ham yap. Yapmayan mı lan?
Oyuncaklar.
Bakayım.
İstemiyorum acaba?
Bakayım lan.
Ama biz farklı yapacağız. Şimdi biz buna bulgur attık. Onlar makarna katıyordu.
Ne fark ediyor? Biz bulgur attık.
İşte orijinali makarnalı.
Ha, olsun.
Biz makarna yerine bulgur attık.
Çirkin.
3 tane bageti haşladım, ayırdım. Onun suyuna bulgur attım şimdi.
Bak.
Bir su bardağı kadar var yok. Göz kararı attım. Nohut haşlandı düdüklüde. Onu da katacağım. 2 su bardağı kadar belki. Ama bizim tenceremiz küçük. 1 su bardağı kadar katarım. Sonra da üzerine yoğurtlu terbiyesini dökeceğiz. Olacak bize Gaziantep usulü
O bayağı olur. Sen o başka şeye koy.
mantı yemeği. Ha, büyük tencereye alırım ona fazla gelirse.
Başka tencereye koy. Al, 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 ham. Sen kendi yiyesilik kadar olmadın daha. Al, ham, ham. Aç, ham. Aç, aç, aç. Aç balım, aç. Ah.
Aferin.
Ham. Aç. Ham. Aç. Alo. Al. Al. Ham.
Kendi dökecek.
Ham. Hadi. Ham.
Tavuklarımı da didikledim. Şimdi gidip suyumun içine atacağım. Nohutlarım da haşlandı. Bir su bardağı kadar yine suyumun içine katacağım. Evet, yoğurdumuzun terbiyesini hazırlıyoruz. Nisa'cığım yumurtasını getirdi, kırıyor.
Ben de
Ama bir tane yumurta koyuyoruz buna. Sen karıştırabilirsin, kıramazsın. Çünkü yumurtayı kırdık. Yoğurt koyduk, bir kaşık da un koydum.
çok güzel.
Çırp anneciğim.
Çok güzel olacak.
Evet. Sobanın üstünden buraya aldım iyice kaynasın diye.
Anne.
Bulguru, tavuğu, nohutunu koydum. Şimdi yoğurdunu koyacağım.
Anne. Anne ben bir şey diyeceğim böyle yapınca.
Başka bir şey gerekmiyor.
Başka bir şeyler de delirtiyor.
Ne un, yoğurt, yumurta.
Ben de çok
Güzelce böyle çırp hadi.
Hı hı.
Yardım et bana.
Anne tamam. Sen ne yapıyorsun?
<laughs> Sen ne yapıyorsun asıl? O yüzünün hali ne?
Çilek de diyor. Çilekler dedim.
Şimdi azar azar dökeceğim. Kesilmesin diye. İlave edeceğim.
Şimdi ben bir şey sen.
Yoğurdu da kattım. Güzel oldu. Birazdan nanesini yakacağım. Nane ile karabiber. Biraz sıvı yağ da yakıp katacağım.
Gaziantep usulü mantı yemeği yaptım. En sonda yağını yakıyorum şimdi. Nane ve biraz karabiber ekleyeceğim. Çorbaya ilave edeceğim. Direkt kepçede yaptım. Mis, mis gibi koktu buralar. Şöyle orijinali aslında makarnayla yapılıyor ama ben nohut makarna yerine bulgur koyduk. Kendimize uydurduk. Harika bir ana yemek yerine de yenilebilecek bir çorba oldu.
Güzel.
Nasıl olmuş anne?
Çok güzel, çok.
Aa, bu ne?
Evet Hümacığım.
Ben de bunu aldım şaşısı.
Evet Nisa'cığım.
Videonun sonuna geldik. Sevgiyle kalın. Abone olmayı da unutmayın.
Hoşça kalın, dostça kalın.
Evet.
Çorba çok güzel olmuş gerçekten.
Çorbayı da deneyin mutlaka.
Bay bay.
Güzel oldu.
Bay bay arkadaşlar.
Bence de denemelisiniz bu çorbayı.
Evet. Evet.
Bulgur koyduk, siz pirinç koyun.
Aa, bir sürü maske.
Makarna,
İnşallah
Salih.
pirinç.
desteklerinizi bekliyoruz.
Evet, kanalımıza abone olabilirsiniz.
Gelirsin.
Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.
Hoşça kalın. Hoşça kalın.